Merhaba. Hepimize güzel bir gün olsun. Ee, evet, böyle evlerimizdeyiz ve e, en yakınlarımızla bile e, fiziksel olarak görüşemiyoruz. Ee, çok enteresan bir şey, e, büyük bir ikilem aslında. Hem onlara çok ihtiyacımız var, hem onların dokunuşuna, sarılmasına, e, elimizi omuzlarına koymamıza ihtiyacımız var. Ama aynı zamanda da biliyoruz ki tam da hepimiz için, tüm dünyanın ve de arkadaşlarımızın, akrabalarımızın iyiliği için bir süre evde kalmamız gerekiyor. Bu gerçeği saptadıktan sonra elimizde ne var diye baktığımızda bence çok önemli bir şey var. yirmi yıl önce hayal bile edemeyeceğimiz, yirmi yıl önce anlattıkları zaman ya bu bir fantazi ürünü, olmaz öyle şey dediğimiz görüntülü, sesli, canlı olarak görüşmek var. İşte bu bizim en büyük zenginliğimiz şu anda. Daha evvel e, belki de e, çok fazla kullanmak istemediğimiz ya da üşendiğimiz e, WhatsApp'ın, e, Skype'ın, Hangout'un, bütün bu değişik e, teknolojik yöntemlerin görüntülü versiyonlarını e, yavaş yavaş indirip kullanmaya başlamamız bizim özlemimizi bir nebze giderecek ve bizi hayatta tutacak olan en önemli şeylerden biri olacak. E, medyayı takip etmek güzel ama e, interneti sevdiklerimizi görmek, onlarla konuşmak, onların hayatlarında ne olduğunu öğrenmeye devam etmek ve bağlantılarımızı sürdürmek için teknoloji çok büyük bir fırsat. O yüzden e, belki de e, bizim için e, bu yalnızlığımız, bu sevdiklerimizden fiziksel olarak uzak kalmamız aslında koşuşturmacadan, e, yoğunluktan ihmal ettiğimiz, özen göstermediğimiz, unuttuğumuz, kenarda bıraktığımız, isteyerek ya da istemeyerek ilişkilerimizi tekrardan canlandırmak, onlara e, tekrardan bir fırsat vermek, onları e, büyütmek, geliştirmek için e, ve e, kendimizin e, ruh sağlığı açısından da çok büyük bir destek olacak, çok büyük bir fırsat olacak. O yüzden ben de e, sevdiklerimle artık eskisinden daha yoğun bir şekilde görüntülü olarak, düzenli olarak konuşmaya gayret ediyorum. Düzenli bence önemli. Çünkü insan e, rutinlerin iyi geldiği bir varlık. E, belli ritüellerin, her gün yapılan bazı davranışların olacağının onda güven duygusunu arttıran bir varlık. O yüzden düzenli olarak sevdiklerimizle görüşmek e, bu süreçte bize iyi gelecek.